Kur'an Allah kelamıdır. Sual Bazı dinsizler, Kur'an'ı Resulullah'ın kendisinin yazdığını, Allah kelamı olmadığını söylüyorlar. Bu konuda ayet-i kerime yok mu? Cevap Ayet-i kerime elbette var. Ama ateist ayete inanmaz. Muhammed Aleyhisselam peygamber olduğunu mucizelerle de ispat etmiştir. Bu mucizeler söz birliğiyle bugüne kadar gelmiştir. Mucizelerinin başında Kur'an-ı Kerim gelir. Yani devam eden bir mucizedir. Kur'an-ı Kerim çok vecizdir. Hiç kimse Kur'an gibi söz söyleyemez. Arabistan'ın meşhur şairleri ve edebiyatçıları uğraşmışlar, benzerini söyleyememişlerdir. Bu konudaki ayet-i kerime meallerinden bazıları şöyledir. Kendi uydurdu diye inanmayanlar haydi bu Kur'an'ın bir benzerini söylesinler. Tur suresi 33 34. ayetler. De ki kendimden söylediğimi sandığınız bu Kur'an'ın sureleri gibi haydi 10 surede siz söyleyiniz. Hud suresi 13. ayeti. Eğer kulumuza Resulüme indirdiğimizden, Kur'an'ın Allah'tan geldiğinden bir şüpheniz varsa, iddianızda doğruysanız, Allah'tan başka şahitlerinizi, putlarınızı, bilginlerinizi de yardıma çağırıp, hadi onun benzeri bir sure meydana getirin. Bunu asla yapamazsınız. Bekara Suresi 23-24. Ayetler Kur'an eşi benzeri olmayan bir kitaptır. Ona önünden ardından hiçbir yönden, hiçbir şekilde batıl gelemez. Hiçbir ilave ve çıkarma yapılamaz. Çünkü o, kainatın hamd ettiği, hüküm ve hikmet sahibi Allah tarafından indirilmiştir. Fussilet Suresi 41-42. Ayetler Kur'an'ı Allah indirdiği için, onu bozabilecek birisinin çıkamayacağı açıkça bildiriliyor. Rabbinin sözü doğruluk ve adaletle tamamlandı. Onun sözlerini Kur'an'ı değiştirebilecek hiçbir şey, hiçbir kuvvet yoktur. En'am suresi 115. ayeti. Kur'an'ı biz indirdik. Elbette yine onu biz koruyacağız. Hicr suresi 9. ayeti. Eğer Kur'an Allah'tan başkasından gelmiş olsaydı içinde pek çok tutarsızlık, tenakuz, çelişki bulunurdu. Bunu düşünemiyor musunuz? Nisa suresi 82. ayeti. Kur'an'ı kendisi uydurdu mu diyorlar. De ki, o halde Allah'tan gayri çağırabileceklerinizi, yardıma çağırın da, siz de onun gibi uydurulmuş on sure getirin. Hud suresi 13. ayeti. Eğer o, peygamber, bize atfen, Kur'an'a bazı sözler katsaydı, biz onu kuvvetle yakalayıp şah damarını koparır, helak ederdik. Hiçbiriniz de buna engel olamazdınız. Hakka suresi 44 47. ayetler. De ki bu Kur'an'ın bir benzerini ortaya koymak üzere insanlar ve cinler toplanıp birbirine destek de olsalar yemin olsun ki yine de benzerini ortaya koyamazlar. İsra suresi 88. ayeti. 14 asır geçtiği halde birçok din düşmanı haşa Allah'ı yalancı çıkarmak için uğraşmışsa da bunu yapamadılar. Kur'an-ı Kerim Resulullah Efendimizin en büyük mucizesidir. İçinde bütün dünyada bugüne kadar yapılmış medeni kanunlara örnek teşkil edecek ilmi ve hukuki esaslar, eski tarihe ait birçok bilinmeyen bilgiler, insanlara verilebilecek en büyük ahlak esasları, nasihatler, dünya ve ahiret hakkında o zamana kadar hiçbir kimsenin bilmediği, bilemediği, tasavvur bile edemediği hususlar vardır bunlar kimsenin söyleyemeyeceği bir ifadeyle beyan edilmiştir. Müşrikler, mucize deyince de mealen buyuruldu ki, Kur'an gibi eşsiz bir kitabı sana indirmemiz, mucize olarak yetmez mi? Ankebut Suresi 51. Ayeti Bu, Allah'ın kitabı değildir diyebileceklere karşı da, böyle şüphelere yer bırakılmamıştır. Allahü Teala Resulü'nün böyle bir kitap yazacak kudrette olmadığını ve Kur'an'ı kendisinin vahyettiğini teyit etmektedir. Esasen Resulü'nün özellikle ümmi, okuma yazma öğrenmemiş olmasını ve bu sebepten Kur'an'ın ancak Allah tarafından vahyedilebileceğinin anlaşılmasını istemiştir. Bir ayet-i kerime meali: Ey Resulüm, bu Kur'an sana indirilmeden önce sen bir kitaptan okumuş ve elinle onu yazmış değildin. Eğer öyle olsaydı batıl söze uyanlar şüpheye düşerlerdi. Müşrikler Kur'an'ı başkasından öğrenmiş veya önceki semavi kitaplardan almış derler, Yahudiler de onun vasfı Tevrat'ta ümmidir, bu ise ümmi değil derlerdi. O zaman Araplar şiire çok kıymet verirdi. Aralarında çeşitli şairler yetişti. Birbirleriyle şiir yarışı yaparlardı. Kazananlarla övünürlerdi. Kur'an-ı Kerim'e benzer kısa bir sure söyleyebilmek için el ele verdiler, çok uğraştılar. Hazırladıkları şiirleri Muhammed Aleyhisselam'a götürecekleri zaman Kur'an-ı Kerim'den bir sureyle karşılaştırdılar. Suredeki belagati iyi anladıkları için kendi sözlerinden kendileri utandılar. Resulullah'a götüremediler. Bu zavallılıkları karşısında ilimle karşı koymaktan vazgeçip kaba kuvvete başvurmaktan başka çare bulamadılar. Kılıca sarıldılar. Müslümanlara saldırmaya başladılar. Resulullah'ı öldürmeye karar verdiler. Bunun için hazırladıkları planı gerçekleştirmeye kalkıştılarsa da mağlup ve rezil oldular. Muhammed Aleyhisselam'ın böyle meydan okuması karşısında ve böyle el ele vererek uğraşmaları sonunda bir sure gibi veciz, belli bir söz söyleyebilselerdi Resulullah'a gelir, okurlar gürültü patırtı koparırlardı. Bu taşkınlıkları dillere yayılır, tarihlere geçerdi. Bu başarısızlıkları Kur'an-ı Kerim'in muciz olduğunu, insan sözü olmadığını açıkça göstermektedir. Muciz insanı aciz bırakan, aynısını yapmakta başkalarını acze düşüren, kudretsiz kılan, kimsenin yapamayacağı iş demektir. Mucize de aynı anlamda.